Bir okul sabahı. Bugün de hiç okula gidesim gelmiyor ama gideceğim. Gitmek zorundayım ya. Allah. Gidelim bari. Hemen gidelim. Çantama da her şeyi koymuştum. Zıplayarak gidelim. Şöyle. Yanlış mı? Ay, okulun yerini kayıştı. Okulun yerini karıştırdım ya. Ha, buradaydı. Dı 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 dı. Okula geldik sayılır. Hemen şöyle gidelim. Vaça. Şurayı park edeyim bari. Oh. Şöyle gidelim. Ay, yanlış şeye girdim. Ha, doğru ya. Başka sınıfa girecektim. Kankalar ne yapıyorsunuz? Kankalar ne yapıyorsunuz? Ders çalışsanıza. Hemen şöyle yapalım. Evet. Tamam. Oldu. Okulumuz da bitti. Benim bugün diskom vardı ya, arkadaşlarımla gidecektim. Yürü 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 yürü. Bir eve gitseydim, üstüm falan değiştirseydim. De neyse. Burada kızlar var. Ben şöyle park ettim. Selamünaleyküm kankalar. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz beyler? Kanka ne yapıyorsunuz? Abi bana iki tane çay. Benim de karnım acıktı. Yemek alayım bari ya.
Dıt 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 dıt. Vaça vaça vaça. Yanlış yere girdim. Dın dını dın dını. Tıt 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 tut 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 dit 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 tut tut tut. Şuradan alayım. Çok da karnım acıkmıştı ya. Yemek yediğim iyi oldu. Şimdi arkadaşlarımla diskoya gidebilirim. Yemeğim yoktu çünkü karnım da acıkmıştı. Yemeğimi de aldım. Aa, bana ateş etme. Ateş ediyor ya. Ayıptır vallahi. Abi bana bir tane Lipton. Oh. Çok güzeldi ya. Oh. Çok güzeldi vallahi. Biraz da dans edeyim. Tut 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 tut. Horon tepek. Eman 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 eman. Kankalar ne yapıyorsunuz? Vuçudu vuçudu vuçudu. Eman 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 eman.
Üst katlara bakayım ben bir. Şu koltuğa oturayım biraz. La la la. Nam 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 nam. Oo, buraya ağaca tırmandım. Yardım edin. Yardım edin. Ağaçta kaldım. İtfaiye gelsin beni alsın. Oh. Oradan diskoya gitmeye çalışacağım. Üf. Yaparsın. Ah. Neyse acımadı. Oh be. Selamünaleyküm abi. Neyse disco randevum da bitti. Arkadaşlar hemen şuradan bineyim. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Sağda solda çıkan videoyu tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı.